Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle bu hafta öğrendiklerimizi tekrar edeceğiz. Arkadaşımızın adını hatırlıyoruz değil mi çocuklar? Evet, Ada. A, Da. Tekrar edelim. A, Da. Adanın ismi hangi sesle başlıyor? Aferin size, bildiniz. Adanın ismi A sesi ile başlıyor. Sizce Ada ne yapıyor çocuklar? Evet, Ada sayı sayıyor. Haydi biz de sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Haydi cümlelerimizi de tekrar edelim. Ada say. Ada sayı say. Birlikte söyleyelim. Ada say. Ada sayı say. Şimdi sıra sizde. Aferin çocuklar. Sadece daire içine aldığımı söylemenizi istiyorum. Ne yazıyor burada? Aferin. Ada. Ne yazıyor? Aferin. Sayı. Ne yazıyor? Aferin. Say. Adanın arkadaşının ismi neydi çocuklar?
Evet, Efe. E, F. Tekrar edelim. E, F. Efe'nin ismi hangi sesle başlıyor çocuklar? Aferin, bildiniz. Efe'nin ismi E sesi ile başlıyor. Haydi şimdi de cümlelerimizi hatırlayalım. Efe, koş. Efe, eve, koş. Birlikte söyleyelim. Efe, koş. Efe, eve, koş. Şimdi sıra sizde. Aferin çocuklar. Evet çocuklar, görselimiz hangi sesle başlıyor? Evet, E sesi ile başlıyor. Armut hangi sesle başlıyor? Aferin, A sesi ile başlıyor. Ahtapot hangi sesle başlıyor? Aferin, A sesi ile başlıyor. Eldiven hangi sesle başlıyor? E sesi ile başlıyor. Ağaç A sesi ile başlıyor. Çok güzel. Evet çocuklar, şimdi birazcık çalışma yapalım. Bir arı resmi, bir de etek resmi var. Hangi sesle başlıyorlar? Arı hangi sesle başlıyor çocuklar? E sesi ile mi başlıyor? A sesi ile mi başlıyor? Arı, arı. Evet, A sesi ile başlıyor. Peki, etek E sesi ile mi başlıyor? A sesi ile mi başlıyor? Etek, etek. Aferin. E sesi ile başlıyor.
Aferin çocuklar. Öğretmenlerinizin sizlere gönderdiği çalışmaları yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.